Arkadaşlar bugün çalınan tabletimin hesabını da yeniledik. Ee, ve bazı yeni uygulamalar yüklendi ama ben onları oyna oynamıyorum. Oynadığım uygulamaları gösterdim. Zaten video kısa olur. İki, iki tane oynadığım oyun var. Ee, ikincisi de oynadığım oyun değil. O da ChatGPT. Ama ChatGPT'yi göstermeyeceğim. Sadece Minecraft oynuyorum. Minecraft'ta Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bakalım dünyada neler yapmışım. Düz dünyada hayatta kalma e, şeyini. E, şimdi şeye girdim. Sahte sanmayın. E, tamamen gerçek. İsterseniz sahte olmadığını da kanıtlayayım. E, mesela Gürüz yeni güncellemede eklendi. Şuraya Gürüz yazalım. Gü ha, bakın Gürüz yeni güncelleme. Bunlar da bun, bu, bunlar da yeni güncelleme. Bu da yeni güncelleme. Ee, anladınız siz onu. Ee, şimdi sınırsız su kay Entport Bismillahirrahmanirrahim. Hayatta kalma modunda bunu yaptım. Ejderhayı da öldürdüm. Burada aksolotlarım var. Gulu gulu gulu. Gulu gulu gulu. Burada setim var. Burada depolama alanı var. Kimseye söylemeyeceğinize söz verin arkadaşlar. Bir şey göstereyim. Bir tane videoda izlerim, arkasını göstermeyen kapılarda böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Ve burada hayatta kalma modunda dünyanın en zor şeyini yaptım. Bakın. Bu, böyle bir oda yaptım. Bunu yaptım. Bir de içinde bu kadar elmas var yani. Anladınız. Mobilden oynuyorum. İnşallah canınız sıkılmamıştır. Ee, burada kömür köm, kömürümü yine şeyde mi unuttum? Öf ya. Neyse. Üst kattan videoyu durdursana. Ee, arkadaşlar çıkıyorum şimdi.
Ee, burada soğuk olduğu için havalar böyle yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Buradan suyumuzu alalım. Gerçek, gerçek Minecraft gibi. Bu arada Müslüman almıştım bunda. Ee, halım da var ama şu anda namaz saati olmadığı için birazdan yapacağım namazımı. Burada yemek masam var. Ha, bu arada halım, halım şekil mi Türkiye? Bir tane büftek, biraz su, biraz büftek, biraz su, biraz büftek ve biraz da içecek. Ee, ChatGPT'ye de e, bir sonraki videomda yorumlarınıza bakıp e, ChatGPT'ye bir şey soracağım. Okey? Videomu beni beğenirseniz güzel olur. Bir de abone olur musunuz? Tamam, bu bu videoları gerçekten çok uğraşıyorum. Geçen videomda ayakta kalıp Recep İvedik'in on beş dakikalık bir bölümünü çektim size kısaltma olsun diyor. Ee, videoyu durdurdum. Umarım o videomu da söylediğim şeyi yaparsanız görüş.